Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman doğar?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da
Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder. Varsa taşım.
Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyeti.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Yüz yıl önce bir kurtuluş ateşi yakıldı Anadolu'nun bağrında.
Öyle bir ateş ki Ankara'nın ayazını bahara döndürüp yorgun gönülleri ısıttı.
Çiçeğe durdu Anadolu'nun dağlarında bütün ağaçlar.
Anadolu'da savaş dönüşü çoğunlukla çocuklar kalmıştı.
Belki de ondandır ki yirmi üç Nisan'ı o güzel çocuklara armağan etmişti Mustafa Kemal.
Şimdi biz de aynı çocuk heyecanıyla haykıralım.
Yaşasın yirmi üç Nisan. Yaşasın Cumhuriyet.
Sınıflarımızda, okullarımızda veya büyük büyük meydanlarda değiliz. Ama olsun. Gelin yirmi üç Nisan akşamı saat dokuzda evlerden de olsa İstiklal Marşımızı hep beraber söyleyelim. Hayat eve sığar. Evde kal.